Hepinize merhaba arkadaşlar. Kerem hadi.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Ahmet var.
Evet. Bugün Kerem'le video çekiyoruz. Aşağıdan benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an bunları biriktireceğiz.
Oo, yeni karakter çıkmış.
Biriktirelim, biriktirelim, öyle açalım. Ama ben ilk önce savaş topu oynayacağım. Çünkü en sevdiğim etkinlik. Ya hadi. Şansıma girdi ya. Neyse oynayalım.
Anne ne oldu?
Ya buralara geç bir şey yok burada. Rosa. Şimdi sizi şuradan bir alalım. Hoppa. Hoppa diyecektim, beni aldılar ya. Pro Ayaz ne yaptın sen? Hayır. Ama Barley. Ne biçim oyuncusun sen? İnşallah bot çıkar bundan ya.
<laughs>
Yoksa biz yenildik he. Bot çıkmamış lan, bunlar gerçek oyuncu. Bot da değil. Yenildik abi biz. Yok zaten bir işe yaramıyorlar bunlar. Keşke Shelly alsaydık. Ne oldu? Şekil yapmaya mı çalıştın bize? Biz yer miyiz?
Ahmet çalılara saklan.
Ama top olsa bile bizi görürler ki. Çok kötü bir şey yaptı demin. Kendi şeyini parçaladı. Şans bizden yana değil onlardan. O yenildik abi, biz yenildik. Ama niye onlar veriyorsun? Ama neden?
Hadi bir de ben deneyeyim.
Geç. Camın kenarına geçiyor ki internet çeksin. Ne oynayacaksın sen?
Bir daha. Bak bunu kazanırım.
Ya bunun şansına bot çıktı ya.
Bot ne?
El Primo is here. Kerem bak sadece buna basacaksın, öyle daha iyi olur. Ama onlara vururken şey yap. Kalkanı neden kullanıyorsun?
Bir de sen de bana önceden özelliğini söylememiştin. Ah.
Hayır. Kaç. Aferin. Şimdi birazcık bekle, bekle. Bekle orada.
Çalıda duralım değil mi?
Onu öldür şimdi.
Kal.
Hadi, hadi öldür.
Sanırım ben daha iyi oynuyorum.
Kalkanını.
Ya her yerden saldırıyorlar ama birazcık hızlı bas ki daha şey olsun. İnşallah gol yemeyiz ya.
Ahmet ben sana önceden bunu şey yapma dememiş miydim?
Hayır hayır. Ya. Üf ya. Neyse. Hadi.
Ahmet ben sana hileli yap demiştim. Bak olmadı.
Hileli olunca bizim kulübe gelemezsin ki.
Bu adam delirip duruyor değil mi?
Evet. Şimdi gel bakayım sen bir tane. Seni şuradan bir
Ahmet bayağı iyi oynuyorsun.
teşekkür ederim.
Ahmet niye?
Ne niye?
Niye ettin? Topu sana mı verdi?
Hı, şimdi gol atmaya başlayalım. Hoppa. Sen öyle niye gülüyorsun?
Kazandık diye.
Kazanmadık da. Uzatmalar olacak.
Evet ya, çünkü eşitiz değil mi?
Ya da eşit değiliz mi demeli? Ve gol. Yıldız oyuncu kim acaba? Tabii ki de biz. Çak Kerem.
Şimdi ben deneyeyim.
Hadi. Kerem yapabilirsin hadi. Görev tamamlayacağız. Tamam mı? Görev tamamlayacağız.
Dur bir besmele çekeyim.
Besmele çekmek her zaman önemlidir arkadaşlar. Yani her zaman evde Allah'a dua edin derim.
Evet. Başla. Geç.
Arkadaşlar bu arada Kerem'in öbür videolarını da izleyin yani.
Yap.
Çok güzel derim. Başka da bir şey demem. Yani Kerem benden şey oldu ama yine de tebrik ederim yani çok güzel. Yani benden iyi bile yapabilir ileride. Hayır ama hayır hayır. Al sana. Ya ben öldürdüm onu. Git. Git. Hı, alır işte öyle seni. Ah be ya. Yok abi yenildik yenildik iddiasına girerim.
Şimdi ilk önce şunu alalım. Hayır alma. Almayacağız onu. Seni alacağız. Hayır ah be. Sen kimsin he?
Oh my.
Burada minik bir tane
Ahmet niye sen herkes o kırmızı hareketi yapmış? Niye yaptı?
sinirleniyor. Ömer bir dur.
<laughs> Ne? Ben
Bizim oyuncular çıldırmıştı. Heh, görev tamamlandı. Şimdi şuradan birkaç şey öf açıldı. 28 elmasımız oldu. Şunları hızlıca açalım.
Ahmet bir de hani şurada Ahmet sen bu
Bunları alamazsın ki bunları.
Ahmet bir de sen Brawl pası sizin için aldım diye bir video çekmiştin değil mi?
<laughs> Kerem abartma ya. Ben buradaki ödülleri aldım. Brawl Pass almak için 169 elmas vermelisin. Ondan buradaki ödülleri kazanıyorsun. Neyse şunları biz yükseltelim. Kerem bak elmasını biriktir tamam mı?
Niye?
80 falan yapınca ya mega kutu aç. Ama mega kutu açma bence. Daha çok biriktir Brawl Pass al.
İyi de Ahmet o kadar şeyi boşa mı harcayacağım?
Neyi?
O kadar elması yani.
Ama özel ödülleri kazanıyorsun onda. Mega kutu kazanıyorsun. Bir sürü şey kazanıyorsun.
Ahmet sen orada oyna sonra da ben oynayayım tamam mı?
Tamam.
Ahmet eğer sen de bir daha oyuna başlarken besmele çek de kazan tamam mı? Bir daha başlarken besmele çek tamam mı?
Tamam çekerim.
Kazanırsın. Ahmet sen adamsın be.
Teşekkürler be. <laughs> Al oyna. Kerem söyleyeyim, bot çıkmayacak, deminki bottu.
Ahmet bir de sen dur az önce neydi? Heh, yıldız oyuncu olmuştun değil mi?
Evet.
O yüzden dedim.
Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar video biraz biraz sonra bitecek değil mi Kerem?
Evet.
Aferin bismillah. Sen oyna, birazcık da konuş, ben geliyorum, tamam mı?
Hı hı. Arkadaşlar şu an Ahmet gitti. Ben de gelene kadar bir yarışa ne yarışı? Oyuna başlayayım.
Geldim, birilerine bir şey söyledim.
Hay. Ne yapacağız?
Yeniliyor musunuz?
Hay. Yeniliyoruz tabii ki de. Başka bir şey demiyorum.
Kerem boş boşuna vurmasana. Vur.
Hadi o gelsin mi?
Hı.
O. Bir kalkan özelliğim de olsa kazanırdım. Ne yapacağım? Yenileceğiz değil mi? Ben şuraya saklanıyorum.
Oo Kerem gol attılar ki bile. Sen oradan niye kaçıyorsun ya?
Çok kaybettim.
Kerem neyse bir şey olmaz da. Bir tane gol daha var.
Ama özel gücüm niye dolmuyor?
Üf, keşke Shelly alsaydık. Ama ne yapalım, görev var.
Ama bir daha başlarken o karakteri al, tamam mı?
Tamam alırım. Ya yanlışlıkla vurdum ya onu. Kalkanı açacaktım. Kalkanı açsaydım yenecektik. Yani gol atacaktık. Kızılım. Oraya ne gidiyorsunuz? Amacınız ne?
Hadi kalkan. Çabuk.
Hayır, ileride açacağım.
What the fuck?
Yes, çak.
Ahmet yok olurken nasıl attın peki?
Son anda attım.
Bence uzatmalar olacak değil mi?
Evet. Son anda gol atmazlarsa. Yok, atamadılar bence.
Ahmet uzatmalarda her yer boş. Ahmet niye uzatmalarda buralar boş oluyor?
Bilmem.
Git Supercell'in yapımcısına sor. Yani bu oyunu yapana sor. Supercell'e sor.
Ahmet umarım bu saniye, acaba bu saniye biterse de ne olur? Yoksa maç biter değil mi?
Evet.
Acaba o saniye biterse ne olur?
Gol!
Onunla
Aferin Meli Odas. Ve 10 rütbe yasa.
Ahmet hani o karakteri seçecektin. Hadi seçsene.
Tamam dur seçelim. İlk önce şuradaki şeyimizi alalım. Hadi bir karakter yapıştır. Çıkmadı ya. Bak şuradaki mega kutuyu açarsak karakter çıkar bence. Kimli o? Shelly. Ama Shelly ile görevimiz yok ki. Maalesef onu alamayız. Çünkü görevimiz yok. Görevimiz olsaydı yani Shelly'yi alacaktık.
Ama niye?
Bayağı dakika olmuş ha Kerem.
Ahmet işte şu karakter ne demek? O emoji ne demek?
Hangisi? Emoji. Bas bayağı emoji işte.
İyi de Ahmet şu kendi resmini göster at, emoji ne demek?
Frank hadi görüşürüz. Hadi bay bay. O özel emoji. Bu Frank kafayı yemiş ya. Beni yenebileceğini san. Şimdi o oradan atacak da biz de kanacağız değil mi? Hı hı. Şimdi seni
Ahmet. Eyvah. Ne yapacaksın Ahmet? Yeneceğiz. Bak kalkan.
Kerem ne yenileceğiz ya?
Hadi.
Ya onu orada atsana.
Vallahi şu dev çok güçlü değil mi?
Frank.
Evet çok güçlü. Hangi Frank? Hani benim şu oyunumdaki Frank mı? <laughs>
Frankenstein işte bu. Ama sadece Frank yapmışlar.
Niye beni bu... <laughs> Neyse boş ver gitsin.
Üf ya. Ya ne güzel yeneceğiz. Bir şeyi beceremiyorlar. O orada gol atacaktı. Ben ona pas ver. Keşke vermeseydim.
Ahmet çok zorlama. Ben sana başlarken dua et demiştim.
Hayır hayır ne olur ne olur ne olur. Abi yenileceğiz herhalde. Ya.
Ahmet keşke şey olmasaydı.
Ne?
Hiçbir şey.
Ben oraya geçeyim mi? Orada daha iyi çeker. Ya yenilmeyiz inşallah.
Ben takla atarak geç.
Ya ne Call of Duty Mobile. Ya abi yenildik herhalde. Yok yenildik yenildik. Ya neden orada şey yapmıyorsun? Deli. Neyse bu videomuzu sen söyle.
Dur Ahmet, şimdi sıra bende, ben de bitireyim bir. Aa, yeni karakter varmış Ahmet, alalım mı?
Ya almayalım dedim ya. Hadi Cem videoyu bitir.
Aa, tamam arkadaşlar, ilk önce şu bölümü de bitirelim, ondan sonra video bitecek.
Tamam bitsin artık. Çünkü bayağı uzun oldu.
Ya tamam ya. Ahmet ben sana şu an demedim. Oo, tek vuruş. Tek taşta iki kuşu vurmak ne demektir? Bir tane taş var. Ahmet gol attı.
Hani Kerem ne şey yapıyorsun?
Bak.
Aferin. O iki tane kromatik gelmiş.
Ya bu kalkanını kullanıyor ya. Ne yapacağım?
Sen açma kalkanını şu an.
Ama niye?
İşe yaramaz diyecektim de sen açtın bile.
Hey. Çabuk. Vallahi Ahmet normal.
Kerem ne sinirleniyorsun ya? Zaten bence yenersiniz çünkü bunlar botlar.
Oyunun donması yüzünden bir keşke İstanbul'a gitseydik.
Evet şu an şeydeydik. Neredeyiz lan biz?
Tatildeyiz Ahmet.
Hayır şey şu an kaldığımız yerin adı ne?
Akçakoca.
Heh, şu an Akçakoca'dayız.
Ya şu donması yüzünden benim karakterim çok yavaş gidiyor.
Video çekiyoruz.
Video çekiyoruz, video çekiyoruz.
Kerem tamam sessiz ol. Şu internet kesilmesi yani müthiş olacak da. Hadi at ona. Heh. Kerem sen de gol at artık. Gol at. Gol atman imkansızdı.
Ha, ne olur şu saniye bitsin değil mi? Şu saniye bitsin, kazanacağız değil mi? Şu saniye bitsin.
26, 25, 24, 23, 2, 21, 20, 19, 17, 15, 14, 13, 12.
Hadi saniye bitsin. Bu çok güçlü. Bir çalı. Bu saniye bitsin değil mi? Ya bu ya.
Kerem kızma, tamam yendiniz, sakin ol.
5.
3, 2, 1, 0.
Kazanacağım. Kim en iyi?
Pro'ymuş. Neyse. Şunu da açalım arkadaşlar, video bitecek. Bayağı uzun sürdü Kerem bu video.
Evet, bayağı bir sürdü.
Bu da altın zaten, bir işe yaramaz.
Eğer bir daha bitmezse çoktan kendimi tokatlardım.
Evet, videonun sonuna geldik. Lütfen aşağıdan Kerem'in kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ve bay bay. Evet arkadaşlar, Ahmet'in kanalına da olun. Görüşürüz.